Ayakta tutmamak üzere sergi açılış değerli başkanımızı ve protokol üyeleri Başkanım. Hoş geldiniz beyefendiye çok teşekkür ediyoruz. Sergimiz 20 Aralık 15 Ocak 2024 tarihleri arasında Rumeli Kültür Merkezi'nde ziyaret edilebilir. Hayırlı uğurlu olsun inşallah sergimiz.
Kelimelere döken ve İstiklal Marşı'nı bize hem de ülkesi adına olan fikirlerini en iyi şekilde bir noktaya çıkartacak olan tekamül denilen geçmişte insanın kendini geliştirmesi. Yani şairlerimizden ama hep beraber bir gün konuşuruz. Neredensiniz? Genellikle hangi
Sesli anlatımlarımız var. Alanda bulunan evet, orada da bahsediyoruz başkanım.
Şurada da var zaten. Evet. Baytar
Tutturduk havuzumuzun da ortasında.
Şurada gördüm ben gaz lambasıyla ilgili.
Döneminde ve mebusluk döneminde vermiş olduğu dönemler ve aynı zamanda beraber Hatırayı Zafer afişinde yer alan bir görselleri var yine burada başkanım.
Evet. Üniversite formuna girmesi Darülfünun'la beraber gelen dönemler var ama ben de böyle yazdım. Sergimizde Akif'i anlatıyoruz. Akif'in hayat hikayesini anlatıyoruz. Mücadelelerini ve yaşadığı tabii ki bütün o iniş ve çıkışların hepsini aslında burada gençlere bir ders olabilmesi, bir onlara bir öğüt verebilmek, geleceğe ona bakarak daha iyi ve neler yaşanmış ve neler yaşanabilir ve neler yaşanma ihtimali olduğunu da geçmişten ders alabilmeleri açısından Akif'in hayatını gençlerin ve bütün Tuzla halkının önüne koyduk. Bu çok kıymetli bir şey. Mehmet Akif'in tabii sadece İstiklal Marşımızı yazan bir şair olması değil, milli mücadeleyi başlatması Anadolu'nun her yerinde ve bizim gönül coğrafyamızın birçok yerinde hem görev yapmış hem de milli mücadele için gerçekten taraftar toplamış, insanların uyanışına, insanların şahlanışına çok önemli katkıda bulunmuş, konuşmalarıyla, fikirleriyle, düşünceleriyle de çok önemli misyonlar hazırlamış olan bir bizim için değerimiz, büyüğümüz.
Allah rahmet eylesin. Çok katkılarını gördüğümüz Mehmet Akif'lerin gelecekte de nice bu mücadeleleri verecek olan yeni gençlerimizle beraber Ati'yi de geleceği de hep birlikte çizeceğiz inşallah. Tuzla'da da bunu anarak da özellikle de Tuzla'daki gençlere, tabii bizim kapımızın önü Tuzla, Tuzla'daki gençlere ve halkımızın tamamını aslında geçmişten bir ders çıkartabilmek ve geçmişte nasıl şahsiyetlerle verdiysek aynı şahsiyetleri yetiştirebilmek, onların varlığıyla gurur duyabilmek ama gelecekte de böyle varlıkları, böyle değerlerin aynen günümüze uygun bir şekilde yetiştirmek de bizim hepimizin görevi olduğunu inanıyorum.
Mehmet Akif Ersoy hayatımızda çok yerde var ama ayrıntılı bir şekilde bilmiyorduk. Yaşadığı yerler, bulunduğu konumlar, yazdığı şiirler. Ne kadar anlatılsa bile bulunduğu konuma şu an gelip şahit olmak daha çok içten bizi etkiledi. Şahit olmak daha fazla bilgilendirdi bizi. Şu an kaldığı odadan yatağına kadar, terzisine kadar her şeyine şahit olduk. Yani garip bir hissiyat ama şu an mutluyuz. Mehmet Akif Ersoy ile alakalı detaylı bir bilgilere sahip olduk.
Buraya Mehmet Akif Ersoy milli şairimizin yıl dönümünde sergi olduğunu duyduk ve gezmeye geldik. Ve gezdik de onun yaşantısını, varlığını hala yaşatmaya devam ediyoruz. Sergi de çok güzel sergi. Yaşadıkları, arkadaşları, yaşantısını gördük burada da. Kıyafetler, odası, oturma yeri, yatakları, taktığı kıyafetler, giydiği kıyafetler. Bunları da görmüş olduk ve yaşantısından bir parça da biz de yaşamış olduk, hissettik.
Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Kafa, göz, gövde, göğsündeki kar.